Berat Hajradinovic. Ricardo Quaresma. Quaresma yapıyor ortasını. Kafa vuruşu, mükemmel bir kurtarış. Ertaç. İlk önemli gol şansı Kasımpaşa'dan. Koita. Benyo. Mustafa Pektemek pasını verdi Hajradinovic. Koita sağ kanatta Quaresma top bekledi. Topla buluştu. Popov bindirdi. Quaresma ayağın dışıyla vurdu. Ertaç. Ricardo Quaresma ve bir kez daha Ertaç. Halil İbrahim yapıyor ortasını. Stancu. Fatih'in üzerine. Sol kanat Halil İbrahim. Baktı içeriye. Halil İbrahim. Koşarak gitti. Mustafa. Bayano süratli. Halili. Popov. Tekrar Halili. Quaresma. Quaresma'nın pası. Hajradinovic buluştu topla. Hajradinovic pasını çıkardı. Sert vuruş ve gol! 1-0. Sert şut Aytaç'tan. Kasımpaşa 1-0 öne geçiyor. Recep Tayyip Erdoğan stadında Kasımpaşa 1, Gençlerbirliği 0. Aytaç. Ricardo Quaresma'nın önüne. Quaresma. Quaresma. Yapıyor ortasını. Yakın mesafe. Mustafa Pektemek. Dokunamadı. Sessegnon. Sol kanat. Halil İbrahim. Kale sahasına kafa vuruşu yandan dışarıya. Aite. Çizgide Bayano var. Onun ortası Popov. Erdem'in ortası kale sahasına doğru Stancu döndü. Stancu ve gol! Stancu! 82. dakika. Stancu Gençlerbirliği beraberliği yakalıyor. İlhan, Popov. Popov'un ortası ceza sahasına doğru. Koita penaltı bekledi. Hayır diyor Alper Ulusoy. Erdem pasını verdi. Aite topla buluştu. Bir pas daha Stancu. Penaltı. Gençlerbirliği kullanacak penaltıyı.
Alper Ulusoy beyaz noktayı gösterdi. Elim yerde diyor Popov. Stancu geldi. Fatih dikkatli. Stancu ve gol! Stancu! Gençlerbirliği Kasımpaşa karşısında 2-1 öne geçiyor. Maç bitti. Recep Tayyip Erdoğan stadında Kasımpaşa Gençlerbirliği mücadelesi Gençler Birliği'nin 2-1'lik üstünlüğüyle sona eriyor.